Evet. Değerli dostlar, değerli izleyenlerimiz. Bugün 25 Aralık 2016. Şu anda saatlerimiz 9.23 civarları, 9.30 civarlarındayız. Yine güzel bir av günümüze başlamış bulunmaktayız. Evet, her zaman olduğu gibi yine kamerada ben İlker Yücel ve saz arkadaşlarım. Evet beyler, rast gelsin bakalım. Rastgele rastgele. Tamirci Haydar, Haydar Şahin. Diğer bizim ekip Haydar'ı Haydar Serdar Karagöz ve Selman Kaplan ve 3 adet köpeklerimizle birlikte güzel bir av günümüz başladı. İnşallah kotalarımız halinde kazasız belasız güzel bir av yaparız. Şimdiden bütün dostlarımıza, bütün arkadaşlarımıza rast gelsin diyoruz. Evet, şimdi çekim dışı bir atış yaptım. Keklik atış. Getir oğlum. Tülü getiriyor aport. Gel oğlum. Aferin. Tülü. Getir. Gel buraya. Aport. Şu an görmüyorum ama ha, evet. Aldı geliyor. Evet, aferin oğlum. Aport oğlum. Aport gel. Gel oğlum, aferin oğlum. Aferin oğlum benim. Gel oğlum. Gel. Gel. Otur. Otur. Bekle. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Dur. Şimdi seni tebrik edeceğim. Aferin Tülü. Bırak. Gel. Bekle. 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 Bırak. Hayır. Aferin. Hayır. Evet. Güzel bir keklik. Evet, güzel bir keklik. Aferin oğlum Tülü. Hadi bakalım, rast gelsin. Bismillah dedik. İlk avımızı aldık. Evet, günün avcısı geldi. Ulan sen oğlum her hafta sen mi vuracaksın bu hayvanları la?
Ne yapayım baba ya?
Bu ne arkadaşlar biz... Anam oğlana bak. Lan ne yaptık? Anam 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 anam. Bu ne lan? Oğlum.
Baba.
Bu ne lan? Abav. Tavşana bak tavşan.
Ula oğlan var ya senin. Dur la. Gel la seni. Seni tebrik edeceğim lan oğlan. Ula oğlan. Ula aferin lan. Görüyor musun? Ulan bu birden. Aferin. Ama lan bir şey çıkar diyor.
O ne lan?
Al onu da koy. La bu ne lan? Ana. Yelek delek de arabada. Şuna bak lan. Şu oğlanın ettiklerine bak lan, görüyor musun lan?
Hele şuna. Oo, keklik iyi yağlanmış yalnız ha.
İyi iyi oğlan. Bildin ya.
Keklik iyi yağlanmış yalnız.
Tut. Dur ben şu kekliği de alayım da.
Evet.
Lan görüyor musun oğlan la?
Atamadım hiç. En sonunda şurada şunu toprakta kaybettim birini.
Boşalttın tüfeğini.
Oradan bir kere yukarı kaybettim. Yok mu?
Aferin oğlan, aferin oğlan la.
Sen ne örüyor?
Ne ya bunlar oraya mı yürüyorlar lan?
Bir çaldım biri
Allah hayırlı versin.
Bir çaldım bir tarafa kopardım.
Ha, alıcı kuşmuş la. Ha. Keklik gibi duruyor lan. O ne lan? Ne yapıyor oğlum? <laughs> Bu ne lan? Ne yapıyor oğlum? <laughs> Lan şunun üstüne arayın oğlum, bu bir şeyler yapıyor.
İlker abi, senden ben Kanara'ya gidelim.
Şşş. Bu ne yapıyor oğlum? Bu habire keklik çıkar diyor lan. La oğlan ne arıyor lan?
Ula oğlum adam ya.
Allah hayrını versin şu. Ula ula tebrik ediyorum seni la ula.
Tebrikler la.
Şuna bak la, tebrik lan, vallahi sana tebrik. Tebrik et oğlum. Günün avcısını lan.
Ben orada ettim.
Abi.
Oğlum oğlum. Dur la kalk la, arayacağım la.
Yok la galiba daha yok.
Bitti mi? Lan dur bakayım, gergeden çıkaracak. Ana.
Gözlemelik olmuş o zaman la.
Bir tane Haydar'mış. 2+1. Oğlanı koruyor ona tek başına. <laughs> Şu orada la.
Bir keklik bir tavşan, şuna bak amına koyayım.
Maşallah maşallah oğlan.
Biz de ot gibi gittik geldik ellem.
Ya.
Maşallah la, Allah esirgesin.
Ulan maşallah
Bu ne la?
Rıza tülleri görsen.
oğlan.
He?